Oğlum şaka maka ne ara Ramazan bayramı geldi lan? Ramazan ne ara geçti? Bana biri söyleyebilir mi ya? Bu arada hepiniz video hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Doğan. Bugün mükemmel bir içerikle daha karşınızdayız. Biliyorsunuz Bay Doğan TikTok videoları diye bir serimiz vardı. Bu seriye kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz ama bugün farklılık yapacağız. Bugün kendi TikTok videolarımı izleyeceğim ve ben de puanlayacağım. Siz de en iyi vuruş hangisi ya da hangi vuruşa kaç puan veriyorsunuz yorumlar kısmına kesinlikle yazmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı görüyorum ve okuyorum. Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmasanız sevinirim. Şöyle fikrim var. TikTok videoları olacak. Mesela sadece benim değil, başka TikTok videolarını hazırlatıp onları da izleyeceğim mesela. Eğer sizce yapalım bu seriyi, yorumlar kısmına yazın bakalım, ona göre başlarız bu seriye. Hadi bakalım başlıyoruz abi. Abi ben bu vuruşu çok seviyorum. Mükemmel bir one tap değil mi ya? Müzikle mükemmel uymuş. Oh be abi, burada çok güzel oynamıştım ama burada turnuvadayız, Rus turnuvasında ve burada birinci olmuştuk arkadaşlar. Ama ben burada ölüyorum ya. Son adama elim ayağıma karışıyor, ölüyorum. Şuna bak.
What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb?
Niye ölmüyor oğlum adam ya? Baksana kaç şarjör boşaltmışım üstüne. Yine aynı.
What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb? You can call that mental freeze when these people
Bak sol altta da çıldırıyorum ya. Yeter diyorum, ben oynamıyorum. Vay. Oğlum bu benim TikTok'ta ilk 1 milyonu geçen videom herhalde. Ve burada arkadaşlar Ömer de diyor ki, yanımda Ömer vardı. Bak TikTok'ta binlerce milyonlarca mı izlenecek alırsan diyor, tamam mı? Ve ben alıyorum, gerçekten de izleniyor. Çok güzel bir 1v3 o zamanlara göre tabii.
Aynısını bize yaparsa biz öleceğiz çünkü hile.
Superman gibi uzaylı dostlarımı dünyaya getirip şehir merkezinin içine sıçmadım diye mi? Ya da Bruce Wayne gibi baba parasıyla kahramancılık
Yes, işte
Nasıl
oynamadığım
budur be.
seviniyor.
için mi? Aman canım, ne derseniz deyin, zaten sikimde değil.
Bu yayın tekrar arkadaşlar. Yayınları kaçırmayın TikTok'ta. Ama yaş like yayını açmıyoruz.
Araba lan o. 2 S 3 S, oha nasıl ölmedin?
Oğlum bu nasıl ölmüyor ya?
Bak bak.
Ya çıldırırsın ya.
Ölmedi. Yuh.
Çok iyi vuruş ha. Çok iyi vurmuşum bu arada. Allah var. Oy. Oy, ne yapmışım lan? Sprey videosu herhalde.
Bu rüzgar durulsun, söyler eşim dostum vazgeçmişsin benden. Belediyenin tüm hoparlörlerinden müzeyyen çalınsın.
Oy.
Çok güzel lan sprey atmışım lan.
Düştü kaç hatıra sende kaldı yarısı pişmanlık. Kadere inanmayı başlarda seçmemiştik ki. Anladım gerçeğe veda etmemişsin.
Aga be.
Korkularım var evet, duymadın da üzerim güneşin doğana kadar batırdım
Abi ben neymişim ya?
Hala bağlı pabuçlarınla yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan biri.
Çok iyi klip bu arada. Harbiden mükemmel.
Size inat yaşarım ben, ölür ölür doğarım ben.
Aşırı beğendim bu klibimi lan. Bu da çalınıyor, seviyor.
Yürek ağlar yüreğimden, dağlarımda gezerim ben. Size inat yaşarım ben, ölür ölür doğarım ben.
Oy.
Yürek ağlar yüreğimden, dağlarımda gezerim.
DP zaten sekmiyor oğlum bay doğan. Kaçmalama ya. Ama güzel yine. Helal. O bu çok iyi ya. Of çok iyi. Çok seviyorum bu 1v3'ümü. Net diyorum. Bak burada tavalamaya çalışıyor beni bak.
Biz o yollardan çok geçtik be. Siz oyuncu musunuz lan?
Oğlum. Seslerde sanki bir tık kayma var gibi ama anlamadım. Lan. Oy. Oğlum ben burada nasıl hayatta kalmışım lan? Bak bu arada burada Asım'ı da takip edersiniz arkadaşlar. Şöyle az geri alabilir miyim? O da adamların eğimleri ona çıksın diye önüme doğru blok yapmaya çalışıyor. İşte takım oyunu budur abi. Bak görüyorsunuz. Orayı da sağa gidiyor şimdi. İnce. Burada Asım'ın da hakkı var. Helal olsun. 6x takılmış lan. Oy eğime bak ya. Klasik bir eski 1v4'üm. Çok güzel.
Hey amca, buradan Şirince köyüne nasıl gidebiliriz?
Oğlum kiloluyum ama ya. Aa, zayıfladım şimdi ben ya. Ramazan'da.
Siktir lan, iyice bunamışsın sen. Aşkım oradan çakalı atsana ya. İstikamet Şirince.
Çokmuşum bir canla. Ay maşallah.
Seni seviyorum Turkey.
Ben de seni seviyorum.
Thank you. Teşekkürler ederim.
Oğlum be, bir de gerçekten kızdı onlar ha. Var ya. Uy, güzel one tap ha. Bu çok iyi joystick ikimizin de. Ama ben arkamdan vuruluyorum. Videonun şeyi. Bak.
O küçücük aradan adamı vuruyorum bak. Ben bu klibimi de seviyorum ama TikTok'ta izlenmedi arkadaşlar. Bak. Ne oldu lan? Gördünüz mü? Şu arkadaşı vuruyorum. Tüh. Like oyuna başlıyorum. Çok doğru ya. Tam bu ya.
Bak şu an bunlar. Oo tamam tamam, hiç sıkıntı yok. Nasıl yok oğlum? Aha, biri önden biri arkadan. Önce sen. Yat oğlum. Seni de şöyle aşağıya alalım kardeş.
Neymişim be?
Bizden hızlısı mezarda bizden de. Onların da mezarında.
Oy. Adam da yuh diyor da ha. Çok güzeldi oğlum bu ya. Vuruş da güzel. Haberim yok o adamdan. Johnny Mappa. Turnuvadayız burada. Batı ekibine 1 ve 3 atmıştım herhalde. Oh yeah.
Adana merkez patlıyor herkes.
Ha izle izle.
Bugün vallahi gücü aramız enfes. Boş kafayla yaptın lan keşke.
<laughs> Aa bak sağdaki adamda roket var. Ben buradan sizce hayatta kaldım mı arkadaşlar? Bu YouTube videomuzu hatırlayan varsa yazsın bakalım. Hayatta kaldım mı kalmadım mı? Bakalım kimler veriyor.
Robot mu lan bu?
Bu geçenki videomuzda.
Biri gitti.
Ananı avradını. Güzel dönmüşüm ha.
Ben biraz önce tam böyle çıkarken ölmüştüm. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Güzel.
Bu öyle de pusulmaz ki kardeş.
Doğru.
Ne yapıyorsun lan orada?
Burada küçük çaplı refleks.
Yaptırma bana bunu imparator. Bu tarafta da adam var ama.
<laughs> Bu çok iyi.
Ne lan bu? Tam yat. Sıkıntı, sıkıntı. Geldi. Sen de yat.
Helal.
Sen de yat oğlum. Yatın oğlum aşağıya lan. Hayırdır lan siz? Siz benim olduğum mekanda bana mı racon kesiyorsun?
Arsızlık yapıyor. <laughs> Sonra başkası beni vuruyor. Aşkta aranlar benim spreye bak.
Abo bir de buggy geliyor. Gel buraya gel.
Bu da YouTube'da olmama videom.
Ulan o kaçtı da dur. Sen bir yat. Sen de bir yat oğlum.
Helal lan. Bu ne lan? Bunu niye koydunuz oğlum buraya? <laughs> İnce dansına müziği koymuşum. Tipe bak ya. <laughs> Ulan var ya.
Arka tekerimi aldı.
Bu vuruşumu seviyorum.
Ben de senin bir canını alayım ya.
Uy.
Dur. Tam da zamanında yetişmişim buraya.
Of helal lan.
Eşsiz ölüm. Oo. Bu bir.
Config değil lan spreyim.
Bu da iki.
Bana göre de o kadar iyi olmayan sprey bu arada.
Kral. Bu bir. Seni de yatıralım aşağıya.
Uy fulesi.
Sen ne yapıyorsun be? AK mi o?
Ya.
Mumyalı. Seni çalmasınlar. Ne oyu son anda.
Reflekse gel şimdi.
Sakin ol lan.
Oy.
O ne o ne o ne? Bakma öyle ama. Oy ne güzel yedin lan, öyle biri daha var. Sana da şöyle koyalım da bu iş az uzamasın be kardeş.
Enerjim yok be.
O kafanı alayım be kardeş. Bu iş bu kadar abi.
Enerjim bitmiş oğlum lan. Bunlar son videolardan.
18 kill. Çok fazla çatıda gezmeyin be. Aman diyeyim oğlum dışarıdan gelen var ama bize fark eder mi be?
Oy, iyi lan bu.
Bana fark eder mi? Config. Dur dur dur.
Oy, oy abi hilesiz çok iyi sprey atmışız lan. Bir şov yapıyor ya. Alırım şişimi, başım bir dili nehir. Oy. Aga be. Oyunun şallerini özledim lan.
97.
Bir Zahit. İyi refleks. Helal lan. Bir de bu hile zamandan oyunlar hileyken.
Nasıl geleyim dönüp gece resmimi öpüp vazgeçmişsin benden.
Yine bir M7 spreyi.
Karayolları bozuk, yine kırık, yazıp vazgeçmişsin benden.
Hiç sekmiyor lan. Oyun öyle arkadaşlar.
Yandım düşmüş kor kor yanmış.
Özledim bu zamanları.
Anlatılmak istenen ince.
İki maaş kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı fotomuz yansın. Yakalar hızımızdan ne alıyor karalar tribe.
Bir squad sanırım şu an üstüme geliyor gençler. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Sen bir yer. Seni de aşağıya alalım. Var mı lan daha gelmek sen gel. Ya al işte kan bug'ı oluyor.
Orada kan bug'ı çıkmasa var ya.
Nefret ediyorum şu olaydan, gel. Seni de şöyle aşağıya alalım. Ama Allah kahretmesin ya.
O adamla kan bug'ı çıkan adam beni vurdu. Şaka gibi ya.
Öldürmek kötü bir alışkanlık ama bir türlü bırakamıyorum.
Oğlum bu video güzelmiş. Of.
Merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kokmalı başı son ses. Bugün vallahi bir gücü aramız enfes. Boş kafayla yaptım lan ses kes.
Oğlum. Şu video şu yeri çok iyi bak. Şuradaki çaresizliğim bak. Zıplıyorum ya. Bu ne oğlum?
Bulmak için fazla gerçek. Cennette çocuklara ezberletilmem. Belki bu yüzdendir cehennemde serin kanlı gezinmem.
Güzel güzel.
Kalır mıyım sabahlara uyanmadan bilemem ki.
Burada eğimin bayağı iyi lan.
Anlayamazsın, kaçamazsın.
Abi çok iyi oynuyormuşum eskiden ben ya.
Şöyle yapacağım. Allah arkadan geliyor.
Abi ego değil ama gerçekten şu anki halime göre çok çok iyiyim.
Gelme öyle.
Eğime bak.
Bir dakika.
Şu an böyle değil.
Hepinize yetecek kadar mermim var kardeşim benim.
Oyun hile ama abi bende değil ki. Benim lan.
Araba. Selamen aleyküm.
Diyor hepsinde son iki. Bak bir dışarıdaki adam vuruyorum bundan sonra da.
Açtı bile lan, biz neler yapıyoruz böyle. Abi şaka mısın ya?
YouTube'da yok.
Bir maçta hilemiz eksikti anasını satayım. Adam resmen yer çekimine meydan okuyor.
Hilelerin ilk çıktığı zamanlar.
Yer çekimini bulan adam buraya gelse diyecek bu ne anasını satayım, beni bile baga soktu.
Ya Allah'ım.
Derken geliyorlar. Ben buradayım kardeşim. Bir dakika, bu oyuncuya benziyor. Ben de Baydoğan kardeşim, memnun oldum. Nerede yeri? Seni de şöyle aşağıya alalım ya.
Oy helal lan. Full şova dökmüşüm herhalde.
Adam gelmiş, adam var.
Ayıp la. Oğlum severek sayarak
Enemy down. Enemy down.
ayıp ya.
Ya hadi lan oradan.
Sanki severek izliyoruz, yapmayın şunu la.
Ya Baydoğan konfigi kapat.
Hani herkes biliyor artık, kapat la bunu.
Bitirme konfigimi.
Kurban oldum ya. Elinize sağlık.
Bizim Asım da diyor ki kapat doğan kapıyı. Ona güldüm.
Bizi çekemeyen anten taksın,
Nasıl söyleyin gemilere yaksın. Her gibi yaksın.
Yaşıyoruz hayatı façamız yansın.
Nah yakalar hızınızdan korkuyorum o kadar.
Tribe de bağladı camlı.
Güzel.
Tiyatro salonunda bir kişi var.
Bu son zamanlardan. Bu arada burada sadece bir kişi olduğunu biliyordum. Bitti video, bu kadardı. Oha izlemişiz oğlum, ne ara geçti lan? Zamanın ne ara geçtiğini anlamadım bu arada. Harbiden diyorum. Çok hızlı bitti. Arkadaşlar bugün de böyle olsun. Sizce bu seri devam etsin mi? Ya da bu seri şu halde getirebilirim dediğim gibi birine söyle. Mesela videoları toplar bana, TikTok videolarını böyle güzel. Ben de onları sizlerle beraber izlerim böyle. Sizce devam edelim bu seri. Yorum kısmına kesinlikle yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay.